Haftanın ekonomisinden merhaba. Bu akşam yine bir konuğumuz var. E, emekli Hava Astsubayı Abdullah Göçmen. E, kendisi benim çocukluğumda e, apartmanımızın üç dört abisinden bir tanesiydi. Benim, benim için çok değerlidir kendisi. Abdullah abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, ne niyetinde geldin? E, bu akşam Diyanet'in hiç sözünü etmediği ama e, Kur'an'da yap- yapanların şeytanın kardeşi olduğunu haber verdiği e, bir konudan, israftan bahsedeceğiz. Elbette israf deyince ilk akla gelen e, kamuda vatandaşın ödediği vergilerden, yani senin benim ödediğimiz e, vergilerin çarçur edilmesinden bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili C H P'li Aykut Erdoğan çok güzel bir e, cümle kullanmış. E, diyor ki e, itibarın parayla satın alınamayacağını idrak edemeyenler israfı devletin itibarı olarak göstermeye çalışıyorlar e, demiş. Bence çok yerinde. E, ne dersiniz Sayın Ünsalan? Kamudaki kayıp kaçaklar e, bir kara deliğe dönüşür mü, dönüşmüş müdür? E, buyurun, söz sizde.
Üstadlar, e, Abdullah Bey'e tekrar ben de hoş geldiniz diyorum. E, evet, aslında kamudaki şu anda bizim bütçemize de baktığımızda çok ciddi bir açık görüyoruz. E, yani öylesine büyük bir açıktan söz ediyoruz ki artık kendi kendini döndüremeyen bir bütçe. E, bunu şimdi rakamlar üzerinden e, anlatıp sizi boğmak istemem ama temelde e, bizim planlamayla, elimizdeki kıt kaynakları planlamayla ilgili ve tercihlerimizle ilgili ciddi sıkıntılarımız var. E, kaynağı hem vatandaşa refah e, yaratacak işlerde kullanmıyoruz hem de e, doğru işlere yatırmıyoruz. Bunun işte en güzel örneği sanıyorum o geç geçme kullandığımız köprüler, otoyollar vesaire. Elbette bir ülkede e, otoyollarda olmalı, köprülerde olmalı ama işe tersten bakıyoruz. Çünkü normal şartlar altında bir ülkede ekonomi yaratılır, üretim olur, orada bir refah ortaya çıkar ve ondan sonra bu tip hizmetler refah seviyesine e, getirir. Ayrıca bu tip yatırımların, bu tip yatırımların e, vatandaşın kullanımından önce bir ekonomi yaratması esas alınır. Eğer orada ekonomi yaratmıyorsa insanlar sadece gider gelir e, üzerinde ve sadece bir gider kalemi olur. Bakın, israf o kadar büyük boyutlara gelmiş vaziyette ki e, hani o klasik olarak herkesin konuştuğu işte otomobillerden, e, makam araçlarından falan filan bahsetmeyeceğim. Sadece e, Türkiye'nin en büyük şehir belediyelerinde bir buçuk iki yılda yapılan bir iş var. Sadece gereksiz giderler kısıldı, bütün projeler devam ettirilerek ve e, haksız para aktarımlarının önüne geçildi. E, bu çerçevede baktığımızda pandemiye rağmen İstanbul Büyükşehir neredeyse kafa kafaya gelmiş durumda. Biraz açığı var. E, kendini döndürebilecek noktaya gelmiş durumda. Ankara artı veriyor. Şimdi bu bize şunu gösteriyor. Dünyada şu anda çok ciddi paraya ihtiyacımız olmasına rağmen bize para gelmiyorsa gelirlerimize değil giderlerimize bakmamız gerekiyor. Giderler konusunda da çok büyük bir e, vurdum duymazlık içerisinde e, hareket ediyoruz. E, çünkü bakıyorsunuz e, bir yandan esnafın e, vergisinin peşine düşülüyor. Ama öbür tarafta e, belki de bütün esnafın ödeyemediği vergi tek bir firmadan silinebiliyor. E, bir tarafta işsizlik var, üretim yaratılamıyor veya üretici, esnaf desteklenemiyor. Öbür taraftan ne e, belki de bundan kırk sene, elli son, sene sonra refah yaratıldıktan sonra ortaya çıkması gereken projeler konuşuluyor. Bakın bir Avrasya Tüneli gerçeğinden bir örnek vereyim size. E, Türkiye'de ben Avrasya Tüneli'nin ilk projesi yapıldığında şöyle bir yazı yazmıştım. Bundan altmış yıl sonra çocuklarımız bizim bize gülecekler. Niye? Bakın bir köprü, bir alt geçit yapılması gerekiyorsa yapılır. O ayrı konu. Fakat o dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım istatistiklerine göre her tarafı suyla çevrili bir kentin su ulaşımını yüzde üç üç buçuklarda kullanırken altına borç parayla yol döşüyorsanız torunlarınız sizle dalga geçer. Döşemekle kalmıyorsunuz. dört dolardan ki e, bu arada iki bin yirmi yılın başından beri e, otuz altı lira olan geçiş dört, bir dolar eşittir dokuz liradan hesaplanmıştır. otuz altı liradan insanları geçsin geçmesin para ödersiniz, yetinmezsiniz, yanlış bir e, projeyle de yirmi beş yıl ödemeye devam edersiniz. Yani israf sadece bir paranın yanlış kullanılması değil, o paranın sonraya dair e, yarattığı e, hasar da üzerinden, bunun hasarın üzerinden de hesaplanması gerekiyor. Ne yazık ki Türkiye ekonomisi şu anda çok ciddi bir israfın içerisinde bu anlamda baktığınızda. E, Diyanet örneğini verdiniz. Diyanet'in e, geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı bütçe görüşmeleri sırasında. Ek bütçe istedi.
Tamam, verelim. Fakat e, birinin de şunu söylemesi gerekiyor. Eğer Türkiye'de dört beş bakanlığın bütçesi Diyanet'in bütçesine denkse e, bir dakika demek gerekiyor. E, bir dakika ne oluyor?
Kesinlikle.
Ki bu e, daha kötüsü bu bakanlıklardan biri de e, şu anda yeni ekonomiyi konuştuğumuz, dijitalleşmeyi konuştuğumuz çağda Bilim ve Teknoloji Bakanlığı.
Ne üretiyorsunuz orada?
Yani o dört beş bakanlıktan biri. E, o zaman e, bundan daha büyük israf olabilir mi? Bunun hesabının sorulması gerekiyor kanaatindeyim.
Kesinlikle doğru. Peki Sayın Ünsalan, e, kamu alım ihalelerinin A B standartlarına dönüştürülmesi e, bizi ne katkı sağlar? Yani israfı bu anlamda engelleyebilir mi? Ne dersiniz?
E, bir kere haksız e, ihale sistemini ortadan kaldırabilir. Çünkü bugünkü ihale sisteminde yani e, ben galiba otuzdan sonra saymayı bıraktım. Çıkar çıkmaz değişmeye başlayan bir ihale, kamu ihale sistemimiz var ve bugün hızla güncellenmesi gerekiyor. E, öyle bir ihale şartnamesi yazılıyor ki adrese teslim. E şimdi adrese teslim ihale yazdığınız zaman orada ne fiyat e, söz konusu oluyor ne de e, nitelik.
Evet, doğru.
E, ve öbür taraftan da tam tersinden de düşündüğünüzde en ucuz fiyatı verene vermeye çalışıyorsunuz. Bu da iyi niyetli tarafı. E şimdi ama optimum nokta vardır. Yani çöpe attığınız e, beş yüz lira amaca giden bin liradan daha pahalıdır. Siz en ucuza o ihaleyi verdiniz de o işe yarıyor mu? Yani bir e, oyuncak aldınız, çocuğunuzun eline e, verdiğiniz anda kırılıyorsa o para çöp demektir.
Doğru.
E, bizim e, Avrupa Birliği standartlarına geçtiğimizde, e, Avrupa Birliği'ne girelim girmeyelim o ayrı bir tartışma konusu. Ama o standartlara girdiğimizde bir kere bir standart, bir kriter gelecektir. Hem e, Hacı Baba e, usulü ihaleler söz konusu olmayacaktır. Hem de vasıf öne çıkacaktır.
Kesinlikle doğru. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, evet, Sayın Abdullah Göçmen. Ee, peki halk tarafından bakıldığında e, bu kamudaki e, israf nasıl görünüyor, görünüyor, nasıl değerlendiriliyor? E, siz ne demek istersiniz bu konuda?
Şimdi halk tarafından e, şeyine gelince, yani israf dediğimiz zaman e, Kur'an-ı Kerim'de der ki yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz.
Doğru.
Şimdi efendim e, kahvede, çay ocağında konuşuyoruz. Vatandaş diyor ki ben icralıyım, saray yapılmış ama diyor devletin itibarı benim itibarımdan daha önemlidir diyor. Bu algı yanlış. Ben derim ki vatandaşın vatandaş itibarlıysa devlet itibarlıdır.
İtibarlıdır. Doğru.
Yani vatandaşın itibarı yoksa devletin itibarı benim için bir anlam ifade etmiyor.
Yani e, saraylar yaptırmak, şunu yaptırmak, bunu yaptırmak. Az önce hocamın da söylediği gibi e, geçmediğin yolun ücretini vermek, bunlar israftır. Üstelik yine verdiği örnekte olduğu gibi ucuza mal edeceğim diye e, yaptığınız kalitesiz ürün veyahut da kalitesiz e, hizmet size e, fazlasıyla e, ne yapacaktır? Maliyet yükleyecektir. Örneğin yollar yaptık diyorlar. Yapılan yollar bugün on katı maliyete çıkmıştır. Sebep yolun kaliteli yapılmamasından kaynaklıdır. Bu yollar kaliteli yapılmış olsaydı biz bugün devletin parasını buralara on katı olarak vermezdik. Bir defa yapılırdı, tam yapılırdı. Bunlar yapılmadı. Üretimde tamam, üretim ekonomisine geçelim ama satabileceğimiz üretim, ürünler üretmemiz gerekir. En önemlisi bu. Bunda da kriter yine iktisat şeyinden e, açısından ucuz maliyet, yüksek kalitedir. Bunu yakalayıp dünya piyasasının talep ettiği ürünler üretebilirsek ekonomiyi çıkartabiliriz. Şimdi gelelim finans sorununa. Finans sorununu nasıl çözeriz? Yani bunun üzerine de düşündüğümüzde ben hükümete veyahut da bazı siyasilere e, tanıdıklarımız var. Dedik ki Türkiye'de altın, gümüş, platin ma- gibi madenler var. Bilirsiniz ki para basımında e, Merkez Bankası'nın döviz rezervi, altın rezervi gibi ve hizmetler sektöründe üretilecek ürünlere göre ne yapar? Merkez bankaları para basar. E, biz dışarıdan finans elde edeceğimize ülkemizde bulunan altın, maden, altın, gümüş, platin gibi madenleri işleyerek finans sorunumuzu çözelim. Sonra kademeli olarak e, diğer endüstri alanlarına ne yapalım? Yatırım yapalım. Bu bir. İkincisi sanayi tarafı böyle. Peki tarım tarafını ne yapıyoruz? E, tarım tarafını e, tamamen boş bırakmışız. E, işin ehli olmayan, Kur'an-ı Kerim'de de der, işi ehline verin der. İşin ehli olmayan kişiler Tarım Bakanı olmuş. Türkiye'de hayvancılığı e, ve tarımın diğer dallarını geriye doğru götürmüştür. Buralarda sağlık açısından da G D O'lu tohumları e, çiftçimiz mecbur edilmiştir. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Tarım en az sanayi kadar kıymetli bir alandır. Ee, İstanbul'a yatırım yapmak, İzmir'e yatırım yapmak, belli bölgelere yatırım yapmak insanların buraya göçünü e, sağlıyor. Bu da ayrı bir konu tabii ki. Yani insanlarımızı biz İstanbul'a, İzmir'e, şuraya buraya göç ettiriyoruz ama Anadolu'yu boşaltıyoruz. Bu çok stratejik bir şey değildir, yaklaşım değildir. Onun için Sivas'ı, Sivaslı'ya Sivas'ta yatırım yapmak lazım. Erzurumlu'ya Erzurum'da yatırım yapmak lazım. Ama bunun yolları nedir? Ek, şeyde, iktisatta Vergi ve teşvik paketleriyle e, buralarda yerinde istihdam sağlanarak vatandaşımızın e, Sivas'tan İstanbul'a, Erzurum'dan İstanbul'a göç etmesine gerek kalmaz. Bu stratejik de değildir. Örneğin İstanbul'a bir atom bombası atsanız nüfusun beşte biri yok şu anda. Ama Sivas'ta yerinde istihdam ederseniz hem Anadolu'yu korursunuz nüfus olarak hem de orada istihdamı sağlarsınız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Doğru yatırımlarla doğru şeyler doğru.
Kesinlikle doğru. Üstad, bir şey eklemek isterim e, Turan Hocam.
Tabii buyurun.
Abdullah Hocam çok güzel e, söyledi. E, şimdi bu tarım gerçekten kritik bir konu ve e, tarımla ilgili o kadar e, göz ardı ediyoruz ki tarım, yani ithalatla üreticiyi terbiye çalış, terbiye etmeye çalışırken e, aslında kendi bacağımıza sıkıyoruz amiyane tabirle. Bakın e, bir kişinin e, memleketinden kalkıp bir başka yere göç etmesinin maliyeti kamuya yaklaşık iki yüz bin dolar. Bir kişinin.
Doğru.
Hmm.
Şimdi e, bu konuyla ilgili e, araştırmaları olan, Allah rahmet eylesin şimdi vefat etti. E, İnşaat mühendisi e, Naci Özen vardı. E, Kusursuz Enerji Planı e, diye bir kitap yazdı. Ve Türkiye'deki mesela barajlar meselesini ele aldı. E, şu anda e, bu barajlar e, büyük ölçüde tersten dizilerek, Çoruh Havzası'nı kastediyorum, tersten dizilerek e, sanki baraja ihtiyacımız varmış gibi bir hava e, ortaya e, sokuluyor. Şöyle bir örnek vereyim. Çok bugünlerde reklamı yapılan Yusufeli Barajı. Yapılan hesaplamalara göre yaklaşık sekiz yüz milyon dolar harcarsanız ne kar edebiliyorsunuz ne zarar edebiliyorsunuz.
Evet.
Kafa kafaya geliyorsunuz. Bugün çok reklamı yapılmasına rağmen yurt dışından alınan krediyle buradaki e, yapılan harcama beş milyar dolara yaklaştı. Yani sizin buradan ne üretirseniz üretin zaten para kazanmanız mümkün değil. Fakat, e, fakat bütün bu süreçte orada yaşayan her insanın göç etmesine neden olacaksınız ve her bir birey için kamu olarak iki yüz bin dolar e, harcayacaksınız.
E, fakat
Ya bunu yapmak yerine oraları yaşanacak yerler yapmak, oralara ekonomi götürmek, her Anadolu bir cennet. Yani neresine giderseniz gidin bir potansiyel var. Sonunda verdiğimiz bütün teşvikler bu plansızlık içerisinde altı yırtık bir çuvala atar gibi heba olup gidiyor. Ne yazık ki bunlar bizim paramız da değil, yurt dışından borç aldığımız paralar. Ondan sonra da dönüp dolaşıp borcu nasıl ödeyeceğiz kaygısının içine giriyoruz. Yani temelde bu bir planlama işi. Bakın size şöyle bir örnek vereyim.
Evet.
Ee, bilmiyorum tüketici boyutunu açacak mıyız Turan Hocam? Ee, tarımdan.
Tüketici boyutunu açacağız. Birazdan geleceğiz oraya.
E, sadece şu örneği vereyim. Bakın her yıl gıda israfı nedeniyle on dört buçuk milyar dolar değerinde on dört buçuk milyar dolar değerinde e, gıdayı çöpe atıyoruz. Sadece düzenli toplayamadığımız için. Vatandaşımızın da bu konuda bilinç eksikliği var.
Evet.
E, şimdi rakamı veriyorum, sıkı durun. on dört buçuk milyar doları çöpe atıyoruz ve bunu doğru bir geri kazanımla cebimize koymamız mümkünken Türkiye'deki bütün tarım ihracatımız on sekiz milyar dolar, biliyor musunuz? Şimdi bu israf değil de nedir üstad? Geçtiğimiz günlerde e, bir e, proje hazırladı e, bir dost. E, onu paylaşayım sizle mesela. E, şöyle bir sadece kurutulmuş, geçen sene kurutulmuş çöpe giden ağacından düşmüş elmaları toplayıp bunları kurutulmuş gıda haline e, dönüştürseydik ve ihraç etseydik, çok ciddi pazarı var, iki buçuk milyar dolar gelirimiz olacaktı, biliyor musunuz? Ve biz sadece onların ağacın dibinde çürümesini bekledik. Yani temelde bir plansızlık var. Ve bu plansızlık bize e, hani kötü niyeti geçtim, kötü niyet bir baş...
İş ehlinin başa gelmemesinden kaynaklanan şeyler galiba bunlar.
Evet, bilime inanmak bu.
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi birkaç ila, birkaç ilave de ben yapayım.
Doğru. Peki.
Ee, özellikle e, yerel, az önce bahsettiğimiz gibi yerel istihdamın önemi, yani bölgenin potansiyelleri çok iyi anlaşılmalı, bulunmalı.
Lütfen hocam.
Ona göre oralarda üretim yapma şansımız muhakkak vardır. İstanbul'a niye topluyoruz? Yani bu israftır. Ondan sonra e, enerji konusunda e, güneş enerjileri, rüzgar enerjileri bugün yapılıyor. Bunlar kullanılabilir. Yani nükleere bazıları karşı olabilir. Nükleer enerji bunlardan çok daha ucuz maliyete, enerji maliyetini sağlayan bir faktördür. Bunları kullanabiliriz. Bunlar yapılabilir.
Üstad inanın bana güneş, rüzgar potansiyelimiz e, nükleere ihtiyaç vermeyecek düzeyde iyi. En son onu konuşacaksak konuşalım ama mevcutta dediğiniz gibi yenilenebilir enerjiyi neredeyse görmezden geliyoruz.
İyi, iyi.
Görmez. Peki şimdi şey e, tüketici boyutuna e, gelmeden önce Sayın Ünsalan, e, iki tane madde var.
Ya önce
E, çok önemli görüyorum ben aslında. E, israf boyutundan baktığımız zaman e, iç borçlar için ödediğimiz faizler, e, sosyal güvenlik sistemine bütçeden e, primlere ilave olarak aktarılan e, kaynaklar. Bunlar da israf olmuyor mu sizce?
Üstad e, bence bu israf değil, hesapsızlık. Şöyle düşünelim. E, bakın e, bir kere Türkiye öyle bir hale geldi ki işsizinden sigorta primi ister hale geldi. Yani dünyada bunun karşılığı yoktur. İşsiz kalmış bir adamdan genel sağlık sigortası istiyoruz. E, emeklilikte yaşa takılanları emekli edemiyoruz vesaire gibi.
Pandemi döneminde bile devam et. Doğru söylüyorsun.
Bakın, israfın en büyüğü parada yapıldı.
iki binli yıllarda e, o paranın bol olduğu dönemlerde Türkiye'ye gelen paraları mesela bir Çin gibi e, eğer üretime, teknolojiye yatırıyor olsa, yatırmış olsaydık biz bugün çok farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik bu ülkede. Fakat biz tamamıyla bir tüketim ekonomisi yarattık. E, dışarıdan aldığımız borçla marketler üzerinden esnafı vesaire de göz ardı ederek marketler üzerinden mar- market raflarına ithal edilen ürünleri e, alan bir ekonomi, bu ithalattan da vergi toplayan bir kamu sistemi yarattı. Geldiğimiz noktada iç ve dış toplam altı yüz milyar doları aşmış bir borç neredeyse Türkiye ekonomisinin tamamına denk geliyor. Şimdi bakın, paranın israfı çok önemlidir. Siz eğer o gelen parayla teknoloji kursaydınız, Ar Ge'ye yatırım yapsaydınız, üretim gücünüzü geliştirseydiniz bugün zaten bu olmazdı. Fakat bizim tercihimiz şu oldu. Elin parasıyla elin marketinde elin ürününü satın aldık. Üstüne bir de hepsi kredi olduğu için borç ödedik. Yani faiz öyle durup dururken artmıyor. Sizin yanlış kullandığınız, israf ettiğiniz paranın çıktısı olarak önünüze geliyor. Yoksa öyle işte ben faize karşıyım demek de iş olmuyor. O zaman döner şunu sorarlar. Zamanında gelen parayı niye finansman yapmak yerine kamuya ya da e, vatandaşa borç yaptınız? Ki bunun içerisinde e, yetmiş seksen milyar dolarlara vuran özelleştirme gelirlerinin ne olduğunu, son e, Merkez Bankası Başkanlığı ve bakan değişene kadar doları tutmak için harcanan yüz otuz milyar doların nereye gittiğini sormuyorum bile.
Doğru.
Daha oraya gelmedim bile.
Kesinlikle. Yani devletin yaptığı israf e, ortada. E, tabii burada şey de var. Az önce e, Abdullah Göçmen söylerken aklıma geldi. Halkı yaşat ki devlet yaşasın mantığında biraz da bazı şeyleri götürmek lazım.
Evet.
E,
Turan Hocam bir şey ekleyebilir miyim?
buyurun.
Bakın biz iki bin iki yüz yıllık devlet geleneği olan bir milletiz.
Kesinlikle.
Ve bu geleneğimiz içerisinde hep şunu düstur edinmişizdir. Devlet dediğiniz insanlardan oluşan topluluktur. Yani bizler devletiz. Biz devleti oluşturuyoruz.
Doğru.
Biz devlet için var değiliz. Biz Türk milleti olarak bir araya gelmişiz, bir devletimiz var. Aradaki farkı karıştırdığınız anda işsizlik e, kıskacında boğulan adamdan e, sağlık sigortası primi istersiniz.
Doğru. Kesinlikle doğru.
Şimdi bir de buraya bir söz, bir söz ilave edeyim e, Turancığım. E, aç kalan insanlar diyor inançlarını yer diyor. Yani milletimizi bu hale e, getirmeye hiçbirimizin hakkı yok. Biz bizler evet fikir üretiyoruz işte altın madeni işletin ki bu rezervler var. Birine de ben çok iyi biliyorum. Ama şöyle bir durum var. Buralar işleyemiyor. Sıkıntı burada. Adam ya yabancı bir ortak buluyor güya, yine oradan cebine koyar para, yüzde birini yüzde ikisini devlete bırakır, gerisini kendisi götürüyor.
Doğru.
Yani burada biz vatandaşımızın cebini düşünmezsek devlet olarak bu devletin bir anlamı olmaz. Önce vatandaş, yani dediğim gibi vatandaşın itibarı yüksek ise devletin itibarı yüksektir.
Evet, konu için her, her ikinize de çok çok teşekkür ederim ama Sayın Ünsalan, bu önümüzdeki hafta altın ve döviz nasıl seyredecek? Ne, neler bekliyor biz? Ne dersiniz?
Üstad, e, şimdi tabii e, Davos zirvesinde de aslında çok gündeme geldi. E, çok farklı şeyler konuşuluyor. E, büyük sıfırlamadan bahsedilen bir, e, yani ana temanın büyük sıfırlama olduğu bir sürece doğru gidiyoruz. E, burada sizin pozisyonunuz açıksa, kişi kişiden bahsetmiyorum, ülke olarak, reel sektör olarak pozisyonunuz açıksa ve o kadar da paranız yoksa günün sonunda o dolar artar. O parayı yani işte e, şimdi bir on beş milyar dolar geldi de birazcık basılıyor. Fakat o da serserinin de serseri para bir gecede çıkabilir. Hiçbir garantisi yok. Yani doğrudan yatırımı bırakın, finansal yatırım bile e, nitelendi, olarak nitelendirilemeyecek bir para. E, Türkiye'nin önlem alması gerekiyor. E, altın biraz aşı haberleriyle birlikte gevşedi ama şimdi aşı ile ilgili mutasyon haberleriyle birlikte yeniden risk algısı yükseldi.
Hı hı.
E, şunu bir ısrarla söylüyorum. Bakın bunlardan para kazanmak mümkün değil. Sadece paranızın değerini korursunuz. Güven konusuyla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Bakın e, güvenle ilgili çok büyük bir problemimiz var. Halen bütün bu faiz artışına vesaire rağmen e, vatandaşın iki yüz otuz beş milyar dolar döviz mevduat hesabı var. Buradan gidenleri de saymıyorum. E, ödediğimiz bir trilyon dolara yakın bu kadar yıl içerisinde faizden de bahsetmiyorum. E, siz eğer yaptıklarınızla söyledikleriniz tutarlı olursa vatandaş size güvenir. Kimseyi iki kere kandıramazsınız. Bunun altını çizeyim, böyle e, veda edeyim.
Sayın Abdullah Göçmen, katılımınız için size çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.